Bugün görmüş olduğunuz gibi takipçilerimizden bir arkadaşımız, Berat adında bir arkadaşımız dedi ki ben de böyle böyle bir U C yükledim hesabıma dedi. Ve dedi ki senin dedi uğurlu ellerine veriyorum o hesabı dedi. Ne yaparsan yap dedi bana. Kendisine sordum, dedim ki emin misin bak dedim, bu uğurlu ellere bırakmaya emin misin dedim. Hesabın dedim on kat falan değeri artabilir. Çünkü biz şimdi bir fullleyeceğiz bu hesabı. Yanlışlıkla envantere tıkladım. Tıklamaz olaydım yani, öyle bir hesap. Birazdan siz de göreceksiniz zaten. Hesap full artı full bir hesap. Minimal bir U C eklemiş. Muhtemelen çok kısa sürer bu on yedi bin U C'yi açmak ama olsun diyelim. Deneyeceğiz. <laughs> Şu haliyle bile çok güzel gözüküyor zaten. O zaman daha fazla da artık uzatmadan da YouTube'dan izleyenler varsa da mutlaka kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmasınlar. Şimdi biz usulündendir. Hemen hesabı çok hızlı bir şekilde inceleyeceğiz. Çünkü ben hiç hesaba bakmadım. Sadece envantere bir kez tıkladım ve çıktım direkt beraber inceleyelim diye. Kaç destansıdır? Bir onu da bir tahmin edin. Babe seti var mı? Oo, hiç bilmiyorum bu arada. Oğlum Bugatti koleksiyoncusu ünvanı varmış adamın bu arada. Yeni fark ettim ben. Az çok hani ana sayfadan gördüğünüz kadarıyla sizce bu hesapta kaç tane destansı vardır? yedi yüz, yedi yüz çok abartma. üç yüz yirmi, üç yüz rahat var diyorsun. Ben de bir şey diyeyim mi? Çok rahat bir şekilde üç yüz rahat vardır diyorum. üç yüz olan şeyi gelmiştir diyorum. Almıştır diyorum. Ben üç yüz on iki diyeceğim. Tamam, üç yüz on iki diyeceğim. Hemen bir bakalım. Çok merak ettim ben. Hızlı bir şekilde şuradan bakacağım. Oo, üç yüz dokuz. üç yüz diyenler yaklaşmış bu arada. Ben de üç yüz on iki mi ne demiştim zaten. Gayet iyi bu arada. üç yüz dokuz destansısı var. Hey maşallah diyelim. Şimdi az buçuk başka neyine bakarız. Envanterine tıklayayım diyecektim zaten. Oha oğlum envantere bak lan. Biz bu hesaba ne çıkaracağız acaba? Hesabın bir ihtiyacı yok ki arkadaşlar. <laughs> Çoğu nihai görmemişimdir bile, biliyor musunuz? O kadar yok yani bende. Acayip dolu bir hesaba denk geldim. Neler var? Firavun yedi levellik Firavun'umuz var. Alev gazabı. Bu set çok güzel bu arada. Mor mumyadan var. Şöyle bir tane nihai var. Bayağı iyi. Oğlum çok güzeller var bir de ya. Koleksiyoncu adamın hali de bir başka oluyor. Şu Honor nihaisi var. Hem erkeği var hem de kadını var lan. Ne diyorsun oğlum? Çok iyi ya. Güzel. Şu Shinobi de mükemmel ya. Oğlum bu da çok iyi. Baksana. Onun dışı oha onu indirdikçe daha da artıyor. <laughs> Yeni X-Suite'den var. Anukra X-Suite var. Koralev X-Suite var. Fiore'miz var. Ondan sonra bu yanar döner Firavun'dan var. Silvanus var. Çığzır X var. Poseidon var. Kanlı Kuzgun var. <laughs> Ondan sonra beyaz mumyamız var bu hesapta. Sarı mumyamız var ekstra olarak. Oğlum Dino Park nadir miydi? Gökyüzü kaşifi seti var. İki tane var bir de. Oğlum niye iki tane var lan bundan? Nadirler varsa söyleyin. Ben hiç nadirleri bilmiyorum. Bu ne lan böyle? Oyuncak asker seti. YouTube'dan izleyenler olursa onlar da mutlaka yoruma yazsınlar gördükleri bir tane varsa. Evet, kaska bir de bakalım. Kaskta bu arada beş tane destansı kaskımız var. Bir tane de böyle Honor'un getirdiği kask var. iki tane dikenli. Oğlum siz bir tane dikenli kask bulamıyorsunuz. Adamda iki tane dikenli kask var ya. Onun dışı güzel. Burada yine Kasklar var. Kasklarda değerli bir şey var mı bilmiyorum. Beyaz saç var mı ona bir bakalım. Maske olarak maske maske. Şu sezon iki maskesi bir tek nadirdi. Ama artık değil sanırım diye hatırlıyorum. Bir şey diyeceğim, bu nadir lan bu arada. Çok kişi çıkartmamıştır muhtemelen bunu. Ya geldi de. Çanta olarak da zaten Firavun sırt çantası var. Şu çanta çok tatlı. Yeni çantalardan falan çıkarmış. Vallahi sanki bu nadirdi. Ben şu hesabın I D'sini vereyim, siz de bakın bir hesaba. Onun dışında da bir tane de bu şekilde bir eldivenimiz var. Bayağı da güzel bu arada. Kombinlik anlamda da bence güzel. Hesap bence on numara beş yıldız bir hesap. Hesapta bu arada eksik yok arkadaşlar. Hesap çatır çatır dop dolu bir hesap. on tane de elimizde modifikasyon var. seksen yedi tane silah var bu arada. Şimdi kaç tanesi full ona da bir bakarız. Bu yeni M yediyi almış lan. Oğlum bir yeni nihai açmış galiba bu çocuk. Seti alamamış. Sadece seti çıkartamamış, başlığı çıkartamamış. Onun dışında silahı almış. Hesap sahibimize sorduk. Hesap sahibi ne yapmak isterse onu yap dedi. İstersen malzeme kas, istersen araba çıkart, istersen git nihai aç. He, X-Suite'e gelen A V M'yi almış. Hiçbir şey de yükseltmemiş bu arada ya. Bir tek bu Uzi'yi yükseltmiş. Mumya Uzi var. D P var. Gayet iyi. Oha, bu da çok iyi. Bu adam galiba Honor'u fulllemiş arkadaşlar. Bayağı Honor'u fulllemiş. Almış bunu, yağma sandığına kadar da basmış. Bu da full, bu da full. Zaten dünyanın silahını da destansiye çıkarmış ya. O da doğru. yedi level Kumlar Krallığı var. Groza full. Abi şu Groza zaten mükemmel bir şey ya. Bak bunu var ya zamanında almadım diye çok pişman oldum. Ruh biçen U M P'miz var. Benim biricik M dördüm. Acayip seviyorum şu M dördü. Güzel bir M dört. Bunları geçiyorum. Şu P doksan var. Vurma efektine çıkarmış. Helal olsun. Mühürlü yeraltı M dört çok güzel. Şu Shinobi'yi geri getirsinler oyuna ya. Lütfen ya. Benim biricik A K var. Lil'in pençesi. Bu ne lan? Bu neyin silahı? Ben bunu ilk defa görüyorum. Bu Honor olduğu için ben bunu ilk defa görüyorum. Alev dalgası A M. A M ne abi? A V M. Yeni M yedi daha iyi. Yeni M yedi çok güzel bu arada. İskelet çekidi. Oğlum bu çok güzel ya. Bak şunu her gördüğümde bak herhangi bir hesapta gördüğüm zaman acayip hoşuma gidiyor şu. Abi maskara M dört var full. Oğlum maskara M dördü olsa insanı zaten fuller ya. Buz M dördü var. O da full tabii ki. Eleme sayacını da alabilmiş komple. Buz Diyarı A K'de o da full zaten. Bir de araçlara bir bakalım. Godzilla U A Z var. Abi kullanmadığım şeyler alınca inik değiller. Düşün bak. Ben o kadar fukara ki benim hesabım. Benim hesabımda bunları görmediğim için inik bile değiller ya arkadaşlar. Ne bileyim ben. Çok güzel araba bu arada. Bu da var ya on numara araba bu da. Balkabağı var. Oğlum bu ne lan? Oha bir dakika bir dakika. Şimdi işler ciddileşti. Dur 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 chat. Arı iğnesi Dacia. Vallahi diyorum çok <laughs> iyiymiş bu arada. Bu kadar yakından incelememiştim hiç bunları. Bu Dodge, bu zaten yakında gelmişti. Dodge'lardan almış bir tane. Bu da şeye gelmişti. Komutanın olduğu köpek balığı Dacia. Mecha Godzilla. Bu Godzilla galiba nadir lan. Bu galiba nadir. Onun dışında hayalet parıltı var. Aa yeni Lotus'tan da. Oğlum adam yeni Lotus'u da almış. E bu adamın alacak bir şey yok ki o zaman. E bu adam yeni Lotus'u da almış. Hatta yetmemiş. Rengini bile al- almış adam ya. Al işte burada da oha. Oğlum asıl hazineyi biz kaçırmışız lan. Burada asıl hazine varmış. Biz asıl hazineyi kaçırmışız chat. Bu ne abi?
Bugatti. Çok güzel. Yıl dönümü Mirado'su yok bu arada. Güzel yakaladın. Yıl dönümü Mirado eksik bak hesapta. Onu fark ettin. Ay çok güzel. Oğlum niye bunlar çok güzel bu kadar ya? Ben bunları hiç oyunda görmüyorum bu arada. Kullananlar yok herhalde. <laughs> Bir şunu çok görüyorum ama. Şunu var ya herkes aldı sanki. Devlet dağıtmış gibi. Zengin işi. Abi zengin işi ya. Burada bir Shelby'miz var. Ben bu Shelby'leri beğenmiyorum. Şurada da bir Bugatti var. Hani bu kadar arabam olsa tercih etmezdim. Ama tabii ki güzel. Bir tane olsa ben mesela havalara uçardım muhtemelen. Yine bir Bugatti'miz var. Zaten adam Bugatti koleksiyoncusu. O yüzden şaşırmamak lazım. Sanırım Bugatti seviyor. Yanlış anlamadıysam sanırım Bugatti seviyor. Bir tane daha Bugatti var. <laughs> Buggy'lerde falan da nadir bir şey galiba yok. O zaman artık açılışa geçelim mi ya? Şimdi bir dakika. Burada eksik bir şey var mı? Küçük şeyleri bile almış. Onun dışı burada arabada eksiğimiz var mı? Arabayı da bayağı dört yüz sekiz defa açmış. Oha oğlum dört yüz sekiz defa açıp bak aynı bizim yaşadığımız şeyi yaşamış bu arada. O kadar fazla açmış ve bu arabayı alamamış. Tek oynayabileceğimiz yeni nihai. Bu A M R nasıl, güzel mi sizce? Hepsini de al. Al tamam, hepsini de alacağız. Çok şanslı olursak fulleriz burayı. Şöyle yeni şey için ben kupon alıyorum abi. Kupon benim için bir totem gibi bir şeydir. O yüzden ben şuradan alıyorum üç tane. Hedefimiz o iki nihaiyi ve A M R'yi almak. Eğer çok şanslı gidersek buradan nihai çıkartırsak oradaki nihaiyi de alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle ben gönüllü iki ile hemen açılışımı başlatıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel, molotofla başlangıcımızı yaptık. Zaten çıkarmış molotofu. Hemen şimdi üç tane tekli, bir tane onluyla ben başlangıcımı yapacağım. Gayet güzel. Gayet güzel. Bir tane daha şöyle tekli vurdum. Bir yapıştıralım. üç tekli bir onlu her zaman çok uğurludur. Güzel bir molotof daha verdi. Ama biz bir tane molotofla kanmayız kardeşim. Yapıştırdım, hadi bakalım. Hadi bir tane daha onlu. O bak gülüm. <laughs> Bize böyle yaparsan olmaz. Sen bize paşa paşa erkenden ver. Sen bana böyle yapma. Hadi bana şöyle bir sarı ekran falan ver ya. Hadi be gülüm be. Hiç oha parça bile vermiyor. Bu onluyu sizin adınıza açıyorum. Yapıştırıyorum. Bence bu sefer kesinlikle çok inandım. Chat bu şans ne ya arkadaşlar? altı tane onlu vurduk. Bir parça alamadık daha. üç. Birazcık da animasyonu geçti vuralım ya. dört. beş. Gaziantep için bir dakika açarız. Oha dur. Ay. Yalnız ben böyle bir tane parça alırsam yandım ben. O nihai bana ver. Yani devam. Azerbaycan için açıyoruz. iki, üç, dört oldu. Ondan sonra bir tane de onlu. Hadi lan yaparsın lan. Bir şey diyeceğim, ne kadar şanssız. Bu arada size de bu kadar şanssız mı bu? İki tane nihai alalım dedik. Oğlum biz bir tane bir şey alamadık daha ya. Üç parça olmuş daha yeni. Lan bir tane var ya, nihai mihai bir şey alaydık ya. İnanıyorum. Kendime inanarak.
Tam inanamamışım galiba. Hani yarım inanmışız. Bir onu yapacağım. Küçük malzeme verdi. Sağ üst köşeye gelsin, öyle tıklayacağım. Tamam. Şimdi geldi. Bir silaha bir bakalım. İnceleyelim. Ondan sonra nihaimizi inceleyelim. Ondan sonra şöyle bir bakalım. Yalnız bu nihai de çok tatlı değil mi ya? Chat, siz bu nihai beğendiniz mi bu arada? Sizce nasıl? Hayırlısı olsun diyorum arkadaşlar. Hazırsanız yapıştırıyorum. İki tekli bak şimdi izle. Bak. Yapıştırıyorum ve gidiyorum. Hayırlısı olsun. Yedi tekli. Tamam, animasyona geçe geçe yedi tekli vuralım ya. yedi de çok oğlum. beşte anlaşalım. Bak beş tekli demiş. Ben beş tekliye güvendim. üç, dört, beş, altı, yedi. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Bir tane parça attı. Onu zaten garanti verecektin ya. Onu zaten garanti verecektin ya. Bizi bunlarla avutamazsın kardeşim. iki yüz elli açılımda bir tane daha parça verecek bu arada. Şu an üç parçamız var. Bir tane dönüştürdük dört. Bir tane verecek beş. Bir de seksen dördü de yüz yaparsak altı. Bir tane nihai garanti alıyoruz. Bir kere şunu iptal, şunu iptal. Yapıştırdım. <laughs> Oğlum bir şey diyeceğim. Bu arada ne kadar çok malzeme verdi ya. İyi. İki tane malzeme çıkarttık bu arada. Vurdum gitti. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum kardeşim. Sarı ekranı da hayırlısı olsun. Editör kırp buraları kırp. <laughs> Onlulardan bugün bir şey gelecek. Onlulardan bugün bir şey gelecek. Bak hiç kapatmıyorum ekranı. Direkt basacağım. Hatta kendime çok güvendim. Bir kez daha basacağım. Tamam. Parça geldi sonunda. Ya Rabbi şükür. Şu anda beş parçamız oldu. iki tane de dönüştürebiliyoruz. yedi. üç tekli iptal. iki onlu iptal. Sonra vur diyorsun. Arkadaşlar siz bence beni <laughs> dolandırıyorsunuz yani. Gaziantep için onlu basıyorum dersen gelecek. Gaziantep için bir onlu yapıştırdım arkadaşlar. Haydi bakalım. O ne? Bu ne oğlum? Kompansatöre bak. Bıçak falan var zannettim şeyde. Kafa karıştırıp üç tekli bir onlu yapıştırıyorum şimdi. İzle. Artık çıkmak zorunda çünkü. He, U C çok azalıyor. Artık çıkması lazım. Hissediyorum. Bu sefer geldi. Bastım, gözümü kapatıyorum. Bir şey çıktı. Allah bela, ayıcık çıkmış ya. TikTok'ta abone olanlar için açalım. Abone olanlar için şöyle bir tane onlu yapacağım. Ondan sonra da YouTube'daki izleyenler için de bir tane onlu yapıştıracağım. <laughs> Çok kötü. Şey. O zaman Can senin için açıyorum bunu ya. O zaman Can için bu onlu gelsin. Hadi bakalım. Oy, Can uğurlusun ha. Bak ayıcık geldi gerçekten. Evet, bu onluyu da YouTube'a vuruyoruz o zaman. Püh, Allah sizi kahretmesin. <laughs> Vallahi inanılmaz bir özgüven geldi şu anda. Şöyle beş tekli yapacağım. Bu da beşincisi. Bir tane de onlu. Bir tane de onlu. Hadi bakalım.
Gereksiz bir özgüven geldi. <laughs> Buradan devam edeceğim. Bir tek iki onlu. Tamam. Bir tek iki onlu yapalım. üç bin dokuz yüz U C'miz kaldı şu anda. Sizce üç bin dokuz yüz U C'ye ne çıkartabileceğiz? üç bin dokuz yüz U C'ye bir şey alabilecek miyiz sizce? Bu nihai çıkar mı? üç bin dokuz yüze. Sizce? Hesap sahibi Berat için bir tane de onlu vuralım. Bak bir tane tekli vuruyorum Berat için. X dört yapar mısın? Bir dakika dur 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 dur. Senin X suite'inin leveli dört değil mi? He. Bir dakika dur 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 dur. Durum değişikliği oldu. Durum değişikliği oldu şu anda. İade fırsatından iki tane verecek. dört. üç tane mor parça eksik. Bu yıldız taşından eksik. Griden eksik kalacak. elli altı elli altı çok da bir şey değil. Bir günü de iki bir deneyeyim bakayım. Parla! Parla oğlum parla bak bizi. Aa bak iki tane verdi. Ya sarı parça çok rahat da. Şurayı en azından iki yüz yapsa mıydık diye düşündüm. Şu an ne alabiliyoruz? Bir tane nihai alabiliyoruz. Hatta bunları bir dönüştüreyim ben. Tamam, üç tane ayıcık aldım burada. Bir tane nihai alabiliyorum. A M R alabiliyorum. dokuz. Bir tane de artıyor. O zaman Berat sana sormak istiyorum. Berat'a sorayım fikrini. Al hepsini. <laughs> Hepsini mi? Hep her şey yani. U C mi? Arkadaşlar hepsini alıyor. <laughs> Tamam hepsini alıyormuşuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. <laughs> sekiz bin yüz ekleme geldi. <laughs> Talep edileni gerçekleştirelim. Sonra oraya tekrardan geri dönelim o zaman. Bu Dravion X dört level yapmak geldi. Öyle bir muhabbetimiz oldu. O yüzden buradan küçük bir minik açılım yapacağız. Şimdi bir altı yüz U C ile vurduk. Hiçbir şey parlamadı. Tadımı kaçırmış. Parlamayınca var ya böyle bir ekranı yumruklayasım geliyor çıtırdan. Bir, bir çıtırdan. Zaten sarı parça çok rahat oldu. Ama A V M çıkarsa gene üç malzeme olacak. O da çok tatlı olur. Şimdi halledeceğiz. Biz senin hesabını da bir güzel güldüreceğiz İnşallah. üç tane de buradan bunu aldık mı? Tekli şansı çok iyi. Buranın teklisi çok şanslı. Geri kalanının da diğer onlu çok. Oha parladı. İyi. Oğlum at lan bir şey. Güzel bir şey at. Bir de on x atsana. İyi, fena değil. Baba fena değil. Keşke çarpsaydı. Ya bu arada parlaman da şart değil. Bize şey de versen olur. Mavi parçadan versen de olur ya. Malzeme lazım. yetmiş bir tane parça lazım. Vallahi daha mantıklı. Burada en azından gri parçayı verir. Tamam fark etmez. Buradan o zaman açalım. Belki buradan A V M verir. üç parçaya dönüşür ekstra olarak. Öyle de bir muhabbet olabilir. Tamam. Okey okey okey. Biraz daha boya atıyor burası. Hiç problem değil. Hiç problem değil bu arada. Manifest deyip bir on. Dur dur. Hemen. Aa, oha lan. Oy, çok iyi oldu. Çok iyi oldu bu arada. Kaç oldu? on altı oldu. İyi ki buraya basmışız. Hiç beklemiyordum lan A V M'yi. Hadi la. Aha bir tane verdi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bu arada ne kadar eksik kaldı? Yapabiliyoruz. Bitti bitti. Tamam, fullleyebiliyoruz artık arkadaşlar. Ya Rabbi şükür. Allah'ım bugünleri de gösterdin bize. Hemen şöyle aldım o zaman. Direkt yükseltiyorum. Yüksek müsaadenizle birlikte. Dravion ilk suite'imizi de bu şekilde dört levele yükselttik. Hayırlısı uğurlusu olsun. Tekrardan devam edelim arkadaşlar. Burada alacağımız çok şey var çünkü. O yüzden hiç durmadan burada hızlı bir şekilde devam. Şimdi bize kaç parça lazım? Bir de ona bakalım. altı buradan lazım. altı böyle lazım. on iki. üç de böyle on beş. Bize daha beş tane parça lazım. Her şeyi alacağız çünkü burada da. on numara. on numara. Ödül yolu açmayan var mı? Bu gece ödül yolu gidiyor bu arada. Ödül yolunu fullleyen, tamamen buradaki ödüllerini gerçekleştiren ve ödül yolu açamamış olan var mı aramızda? Tamam, bu açılışı bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra yapacağız. Şöyle ben yine üç tekli bir onluyla hızlı bir şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Üçüncü teklimiz. Hiçbir şey tabii ki çıkmadı zaten. Çıksa zaten bir tane de onlu yapıştırıyorum. Bir tane nihai lütfen ya. Allah'ım ağlayacağım. <laughs> Arkadaşlar beğeni listesinde en çok beğeni atan birinci kişiye de Royal Pass vereceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde herkes bol bol yayını beğensin. Şöyle onlu basıyorum on saniye arayla. Kapattım. bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi. Aa, parça verdi. Güzel. Şansımız yüksek miydi? Ona bakmadım bu arada. Şansımız yüksek değilse çok güzel oldu. Tamam, iki tane geçti vuralım. Şöyle teklilerden. Burada bu nihai alırız. Ben sana o kadar net söyleyeyim. O zaman komutanım buradan senin için açıyorum. Ah lan. Ah lan. Bir tane de onlu hop çıkmadı. Oğlum bir sevindirmedi. Baksana ya. dört yüz on defa açmışız şurayı. dört yüz on defa ya. dört yüz on defa açtık ve hala daha hiçbir şey çıkmadı ya. dört tekli iki onlu gelmiş Sinan. O zaman inanıyorum sana. Hadi dostum yaptık. Hadi dostum dört tekli vurdum. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi bir tane daha dönüştürebiliyoruz. on dört. Bir tane daha çıkarsa on beşe tamamlanacak ve her şeyi alabiliyor olacağız zaten. Şöyle bir tane de onlu yapıştırdım. Allah kahretsin. Geçti çıkmış. Nihai taktiği üç kere tekli de iptale bas, onlu vur. bir, iki, üç. İyi. Fena değil lan. Dolu. Ekran dolu en azından. <laughs> Boş ekran çıkacağına. Bence yedi tane malzeme çok iyi oldu bu arada. Ee, şu anda da çok az bir şey kaldı. M yedi yükseltiriz. Aa olur. Çok iyi olur. üç tek bir on. Tamam kardeşim, hemen senin için. üç tek. Sinan sana çok güvendim şu anda. Hadi bakalım. Sende bir şans sezdim bugün. <laughs> Aleykümselam ablacığım, hoş geldin. O zaman chat YouTube'daki arkadaşlarımız için açıyorum. Onlar da beğenmedilerse mutlaka videoyu beğensinler. Abone olmadılarsa olsunlar. Bize şansını da göndersinler.
Aa, çok iyi. Çok iyi, tamam. Hayırlısı olsun. Tamam, şey bu arada bitti. on beş tane oldu. Ben yine de bir tane de parça almak için şöyle bir tane daha onlu vuruyorum. İyi ki vurmuşum lan. Oha. Oğlum iyi ki vurmuşum lan. <laughs> Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Acayip iyi oldu. doksan sekizde kalmasın istiyorum. yüz olsun istiyorum. O yüzden bir tane tekli tekli vuracağım. Tamam, bitti. <laughs> Tamam, oldu zaten. yüz bir oldu hatta. Önce ben şu ikisini bir dönüştüreceğim. Bunları bir dönüştürelim. Bu A M R ve nihai alıyorum. Bence hem koleksiyona da yeni parça olmuş olsun. Hem de bence bana sorarsan çok da havalı bir nihaiye benziyor. Çok heyecanlandım şimdi. Almaya gelince benim ayağım titredi. <laughs> Abi ben bu nihaiyi alıyorum. Zaten onu da alacağız. Kızıl kabus setimiz hayırlısı uğurlusu olsun. Ay, çok güzel. Hatta kuşanayım bir bakayım. Hatta şu A M R'yi de alayım. A M R'den sonra da yeni nihai almayı düşünüyorum. O zaman şu A M R'yi de hızlı bir şekilde alıyorum. Bu arada bu da bence çok güzel bir A M R. Kızıl kabus setini mi alırdınız? Bu nihaiyi mi alırdınız? Yoksa yeni nihai mi alırdınız? Onu da mutlaka yazın. Ben şöyle A M R'mizi de alıyorum. Çok tatlı. Bunu da hemen kuşanacağım. Elimizde bir görelim. Oğlum maske var lan suratımda. Niye maske var benim? Gül cemalini görelim ya. Şu güzel yüzünü bir görelim ya. on numara bu arada. Başka bir şey yok mu oğlum bunun? Bir şey diyeyim, ben bunu bu arada çok beğendim ya. Ben böyle bir setin varlığından bile haberim yoktu. Harbi diyorum bu arada çok güzel bir nihai değil mi? Ben çok beğendim. Nihai taktik geldi. Ay arkadaşlar taktiğiniz bitsin artık. Şans yüzde kırk dörtte kaldı. Bak zorlamayalım. U C'nin iyice dibini de sıyırmayalım ya. Yanlışlıkla olabilir şöyle minik hatacıklar. <laughs> Ama gelmiyor ki ya. Of, beni boşa gaza getirme. Tamam şu o zaman nihai alıyorum. Hayırlısı, uğurlusu olsun efendim. Hadi bakalım. Şu ekranın halisliği. Bize de nasip olur mu ya bundan bir tane? Çok güzel valla. Hayırlısı uğurlusu olsun. Çok güzel ya. Maşallah maşallah diyelim. Chat daha iyi hesaplar inşallah sizin olsun gençler. Aa, bunun başını takmayınca olmuyor mu? Ama başlığı olmadan bunun dobisi yok mu? Çok saçma. Ya of. Çok saçma ya. <laughs> Başıma bak, bir de toka bekleyeceğiz. Başlığı al. Sen beni gaza getirdin. Sen beni gaza getirdin. Senin yüzünden, senin yüzünden artık basmak zorundayım. Tamamen senin suçun bu arada. Benim hiçbir suçum yok. Ben bu konuya dahil bile değilim. Tamamen senin suçun. Ben hiçbir şey yapmadım bile. Çıkmadı ya, sonuna kadar da uğraştırdı lan bizi. Üç tekli kız beş yüz elli U C kalmış. Nereye üç tekli? <laughs> Ay elim çarptı arkadaşlar. Tüh ya oğlum, nasıl elim çarptı? <laughs> Allah Allah. Ay başlık da ne kadar güzelmiş. Nasıl bir şey ya bu?
Tüh, ona da elim kaydı arkadaşlar. O zaman başlığımız da hayırlısı olsun. Özellikle bunu T D M maçlarında görmek istiyorum. T D M maçına giy bunu. <laughs> Oğlum çok güzel oldu lan bu arada. Oğlum bu hesap çok iyi oldu lan. Bir şey diyeceğim, çok güzel oldu bu arada. Niye U C geldi yine? <clears throat> Diğer kask. Hangisini takayım? Aa, taç yakışır ya. Bence bu taç yakışır. Bence çok güzel oldu. Lobi duruşu bu arada çok tatlı bence. Ben acayip beğendim lobi duruşunu. Yeni M yedimizi basalım mı? Ne dersin? O zaman chat, A M R mi basalım, M yedi mi basalım? Şöyle bir hesap be abi. Şöyle bir hesap. O zaman herkes de M yedi bas dediği için ben artık M yediye basıyorum arkadaşlar. Şöyle o zaman ikinci levele çıkarttım. Kaça kadar gider bu arada bu? Ölüm duyurusu falan bu hesapta yeterli olur diye düşünüyorum ya. Veya vurma efektine kadar falan basabiliriz. Sen maxlarım bunu. Oo baba, o zaman üç levele ben basarım. üç levele ben bunu basarım arkadaş. Ölüm duyurusunu da açıyoruz. Hemen şöyle vurma efektini de bastım efendim. Birleştirebiliyormuşuz bu arada. Tamam. Şuna da basabiliyoruz bu arada. Lan yanlışlıkla son görünüşe bastım. Hayırlısı. <laughs> Uğurlusu. <laughs> Bas gitsin yani, zaten infosu geldi. Çok iyi oldu. Bu arada içeride bir tane parçan kaldı. He, profille verdi. Allah razı olsun ya. Çok lazımdı zaten profil bize de. Parça kalmamış. kırk parça var bunun içerisinde. Haberin olsun, hani onunla bir şey yapar mısın, ne yaparsın bilmem. Bir şey geldiği zaman itinayla hesap açılışı yedi yirmi dört yapılır bu hesapta. Hemen girerim. O an yayın açabilirim mesela. Gecenin üçünde olur. Sabah yedi olur. <laughs> Seti kaç U C aldık? Vallahi bilmiyorum ablam. Total yirmi beş K U C gitti. İki tane nihai, bir tane de A M R aldık. U C var hep de gelir gelmez gece üçte. O zaman ben gece üçte yayın açayım. E, parça elli yapsın, materyal alsın. Buraya elli yapayım mı? kırkta kalmış burası. <laughs> Bizim gerçekten U C bağımlılığı ama. Abi bir onlu daha basayım mı? O zaman bir onlu daha <laughs> bastık. Aa, planer attı. Bir kez daha atmış oldu. Lan ne iyi niyetliymişsin ya. Senin sayende bir tane daha fazladan parça at- almış olduk. Ben bir kendi hesabıma geçiş yapayım. Çok hızlı bir düşüş oldu. Bu kadar hızlı yedi bin U C'den yedi U C'ye düşmeyi o kadar beklemiyordum ya. <laughs> Oy oy oy, bin sekiz yüz U C gelmiştir abi. Evet, şimdi o zaman artık ödül yolu işimizi de halledelim arkadaşlar. Bende ekli olanlardan açabiliyoruz. Unutmayın, bende ekli olmanız gerekiyor ve diyor ki en az yüz yirmi saattir bir hafta yakın. Bir haftadır falan aktif bir şekilde arkadaş olmamız gerekiyor. Birlikteliğimizin en az elli olması gerekiyor. Ekli değilseniz maalesef olmuyor. Hilal sen açmadın ve kastın. O zaman Hilal'cim sana, Hilal'im. O zaman bu benden sana gelsin gülüm. Benden iki yıl daha mod maaşı isteme. Teşekkürler. Evet, hayırlısı olsun gülüm. Hayırlısı, güzel günlerde kullan. <laughs> Rüzgar sen fullledin mi? Tamam. Fulllediysen o zaman ikincisini de sana gönderiyorum gülüm. Vallahi gelmiyorlar, kaçıyor. Ben söylüyorum. Bak ben sizi hep bekliyorum arkadaşlar. Yayına da davet ediyorum. Ee, oda açıyorum. Odaya da çağırıyorum. Yani gelmiyorsunuz yayına. Kaçırıyorsunuz ya.
Tamam, şimdi gitti. <laughs> Seviliyorsun yine de, yazamasak da seviliyorsun sen gülüm. Hayırlısı olsun. <laughs> Evet, sonuncu şanslı arkadaşımız kim bu arada? Flez Joker burada mı? Klaus burada mı? Nickini yazsın mesela, ben buyum desin. Miraç seni de ekledim. Son dakika. Hazır mısınız? Bastık. Hadi bakalım. Kim çıkacak acaba? Kim çıkacak? Ana! Ne kadar çok istemişsin lan. Vallahi gönülden istemişsin he. Hayırlısı olsun. Göndere geldik. Robion diye yazdık. Tekrardan gönder diyoruz. Ve hayırlısı, uğurlusu olsun. Şöyle altı yüz ucemize verdik. İade fırsatından da iki parça geldi. Evet, YouTube izlediğiniz için teşekkürler efendim. Mutlaka videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Sizce açılım nasıl bir açılımdı? Güzel bir açılım oldu mu? Aldıklarımızdan memnun musunuz? Beğendiniz mi? yirmi beş K'lık bir açılım oldu mu? Siz de bu şekilde hem bizim yayındaki çekilişlerimizi kaçırmamak için TikTok'a da bekleriz efendim. TikTok'taki linkimiz de zaten aynı. Oraya da gelin. Kapın gelin kardeşim. Allah Allah, onu da ben mi söyleyeyim ya? Kaçıyoruz. Kendinize çok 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 dikkat edin. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.